Saros Körfezi 70 kilometre uzunluğu ve 100 metreye kadar ulaşabilen derinliğiyle çeşitli deniz bitkilerine, sualtı meralarına, yerel ve göçmen olmak üzere birçok balık türüne ev sahipliği yapıyor. Burası akıntıların yarattığı su sirkülasyonuyla doğal olarak kendi kendini temizleme kapasitesine sahip dünyanın sayılı ekosistemlerinden biri.
Hocam Melikcan'la tanıştırayım sizi.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağan.
Melik hocam, hocam hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Melikcan bizim projelerimizde vazgeçilmezimiz. Saros projesinin bütün lojistiğini tek başına yönetiyor aslında.
Eline sağlık.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam.
Saros dedin mi aklına ilk gelecek insandır <laughs> belki de.
Melikcan Yenişen, ülkemiz denizlerinde araştırma yapan, bilim insanlarına gönüllü olarak destek veren, birçok sualtı çalışmasında görev almış, binlerce kez gerçekleştirdiği dalış tecrübesiyle sualtı harita koordinatlamasından sanayi dalgıçlığına sayısız görev üstlenmiş iki yıldız bir dalgıç.
Şimdi
Tişört de süper.
Sağ olun hocam.
<laughs> hocam kuşçu olunca hemen dikkatini çekti.
Tabii.
Sizin için hocam özel olarak.
Sağ olasın.
Şimdi bugün dalışımızı yaparız. Gece dalışını da yaparız. Sonra yarın iki dalış yaparız diye düşünüyorum ama sana uygun mu?
Uygun hocam. Bugün hem açıkta hava muhalefeti de fazla olduğu için kıyı hattında dalışlarımızı gerçekleştiririz.
Harika.
Akabinde gece dalışımızı da planlarız, programlarız.
Harika olur. Gece ayrı bir güzel.
Zaten gece ayrı bir güzel hocam. İlk nokta Fatma Kadın'ın koyu içerisinde bulunan bu işte misineler olsun, işte kurşunlar olsun, ağlar olsun. Hani habitata zarar veren hem şeyleri sizlere göstermek istiyorum. Belki bunlar için bir fikirler geliştirilebilir. Aynı zamanda koyu içerisinde Posidonia dediğimiz deniz çayırlarımız var. Cem Hoca da bu projelerde çok çalıştı, biliyor. Bunları sizlere göstermek isterim.
Deniz çayırı.
Evet, burada önemli bir deniz çayırı popülasyonu var. Dağılım alanı gittikçe daralsa da yine de çok önemli ve sana mutlaka göstermek istiyorum dağılımını.
Tabii.
Onun dışında mercanlarımız olacak.
Mercanlarımız var hocam.
Onlar için nereye gideceğiz? Hangi noktaya?
Onlar için de Orçun kayalıkları dediğimiz gene bunun bir yan koyunda bulunan bir noktaya ineceğiz. Orası da sarı gorgonların olduğu çok kıymetli bir lokasyonumuz.
Hı hı.
Hmm.
Proplarımız var. Su altına yerleştireceğiz ve yaklaşık 1,5 sene kadar su altında tutacağız onları.
Hmm. Çok iyi.
Her 6 ayda bir oradan verileri çekeceğiz ve 1,5 sene saatlik verimiz olacak.
Çok iyi.
8.000 ile 10.000 saat arası veri toplayacağız.
Bir nokta. Harika.
Ve bu çok önemli çünkü gerçekten değişimi anlayabilmemiz için eş zamanlı veriye ihtiyacımız var ve bunu sağlamış olacağız.
Harika.
Çağan Hoca'ya kalacağı yeri gösterelim istersen.
Tabii hocam. Buradan devam edelim hocam. Kalacağınız yer hemen dalış merkezinin